Merhaba Selçuk.
Merhaba hocam.
Nasılsın?
Teşekkürler hocam. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü ünitemiz bilim felsefesi. Evet, bilim felsefesi de diğer bilgi dallarımız gibi felsefenin ilgilendiği konulardan birisi arkadaşlar. Bilim felsefesi neyle ilgileniyor? Bakın burada çok böyle sevimli bir bilim adamımız var. Genel olarak bilim felsefesi bilimin özelliklerini, tarihsel gelişimini ve temel kavramlarını açıklar Selçukcuğum. Şimdi felsefe bilime diğer bilgi dallarında olduğu gibi temel sorusu neydi felsefenin, hatırlıyor musun?
Ne?
Ne? Evet, bilim nedir sorusunu sorar felsefe. Çok güzel söyledi. Yani temel olarak bilimin ne olduğunu veya işte bilimle ilgili bizim aklımıza gelen özellikler nelerdir? Mesela senin merak ettiğin bilimle ilgili, bilimlerle ilgili ne vardır? Mesela ne diyebilirsin? Bir soru var mı aklına gelen?
Felsefi olarak
Evet, yani şimdi felsefenin genel özelliği olarak bilimle ilgili merak ettiğin nedir mesela senin?
e, bilimin
Genel olarak. Şimdi felsefi bir bakış açısı geliştirerek bilime bakalım.
evet ben e, bilimin ortaya e, çıkma aşamasını e, şimdi merak ediyorum ve şöyle düşünüyorum.
Merak ediyoruz.
Felsefeden bilimin doğduğunu düşünüyorum. Felsefe çünkü sorgulama. Ne?
Evet.
Bilimin temelinde yatan da neden sorusu.
Evet.
Neden böyle olmuş?
Neden ve nasıl?
Evet, felsefe ne?
Evet.
Felsefe ne olduğunu sorguluyor. Bilim ise neden olduğunu sorguluyor.
Evet, her şeyin neden olduğunu sorguluyor.
Evet, sanki e, felsefeyle başlamış her şey.
Kesinlikle.
Daha sonra işte bilim felsefenin içinden çıkmış.
Evet.
Daha sonra felsefeden ayrılmış. Ayrı bir alan olarak yoluna devam etmiş.
Evet. Birçok alan olarak devam etmiş.
Düşünüyorum. Evet,
Evet, bütün bilimler, bütün bilimlerin anası gerçekten felsefe.
evet.
Bütün bilgi dallarının aslında temelinde felsefe var arkadaşlar. Ama zaman içerisinde artık bilim o kadar ilerlemiş ki zamanla felsefeyi bir kendisinin bir alt dalı gibi görmeye başlamış. Hatırlıyorsunuz on yedinci on sekizinci yüzyıldan sonra aydınlanma çağıyla birlikte hümanizm gelişiyor ve arkasından da bilimsel çalışmalar büyük bir hızla e, Newton'un yer çekimli bulmasından sonra özellikle bilimdeki çok büyük çalışmalarla birlikte e, felsefe bilimin gerisinde kalmaya başlıyor arkadaşlar. Ve felsefeyi sanki böyle e, bilim ön plana çıkıyor, felsefenin biraz böyle artık e, metafizik yönü ağır basıyor. Yani bilimsel felsefe dediğimiz bir olay gelişiyor arkadaşlar. Ve bunlar diyorlar ki felsefenin varoluş sebebini bilimle, bilime indirgeyerek felsefenin sadece bilimde kullanılan kavramların içeriğini, yapısını ve sınıflandırılması üzerinde çalışması gerektiğini savunuyorlar. Felsefeyi metafizik olarak nitelendiriyorlar arkadaşlar.
Yani çünkü felsefi kavramlar, felsefi çalışmalar ispatlanamıyor. Yani bilimde deney yöntemi var, gözlem var, araştırma var, somut verilere dayanma var. Ama felsefe kavramların özlerini açıklıyor. Biliyorsunuz bunu. Felsefe nedir sorusunu sorarken aslında bilimlere yön gösteriyor. Öncelikle bilim e, hayatın anlamını sorgulayarak giderken felsefe ne oluyor? E, pardon, felsefe sorularımızı sorarken bilimler bu, sorulan bu soruların geçerliliklerini denetliyor arkadaşlar. Ne derece geçerli olup olmadıklarını bizim karşımıza çıkartıyor. Evet, gerçekte ise bilim sevgili arkadaşlarım felsefenin ilgilendiği alanlardan sadece bir tanesidir. Yani bilim adamlarının kendilerini böyle felsefeden üstün görmelerine, felsefeyi böyle daha alt bir dalmış gibi görmelerine rağmen felsefenin önemi özellikle günümüzde çok fazla artmıştır sevgili arkadaşlarım. Bugünkü dersimiz bu kadar sevgili arkadaşlarım. Bir dahaki derste görüşmek ümidiyle hoşça kalın.
Görüşürüz hocam.